Dişi muhabbet kuşları çiftleşmek istedikleri zaman normalden daha fazla kalsiyum tüketimine giderler. Yani kullandığınız gaga taşları ya da kullandığınız kumların daha fazla tüketilmesinden bunu anlayabilirsiniz. Eğer ortamda yuvalık varsa, uygun 9 aylık süreçte ise dişi muhabbet kuşunuz uygun erginlikte ise sürekli yuvalığın içerisinde, kafesin içindeki yuvalıkta zamanını çoğunu geçirmeye çalışır. Onun haricinde erkekten tabii ki erkek kadar çabuk erginliğe eremediği için erkeğin hareketlerine karşı biraz daha temkinlidir. Onun da aynı şekilde dışkısı daha yüksek volümlü ve iri şekilde olur ve kokusu da daha pis kokuludur. Kuşunuz yuvalığında zamanın belli bir miktarını yuvalığında geçirdiği için içgüdüsel olarak yuvalığı kemirmeye başlar. Ama bazı kuşlar için bu kemirme fazlası zarar olabileceğinden kusma gibi problemler yaratabilir. Eğer ki kuşunuzun yuvalığının kemirmesini istemiyorsanız dişi kuşunuzun daha farklı materyallerden ya da doğal materyallerden de kendiniz de yapabilirsiniz. Onun haricinde bu kuş yuvalığın içinde kemirme sesi çıkarırken, kemirme hareketi yaparken daha farklı sesler çıkartır ve özellikle erkeği oraya çağırır. Daha sinirlidir. Fakat kendini tamamıyla hazır hissettiğinde bir tüneyin üstünde sabit durur, kuyruğunu kaldırır ve erkeğini bekler.